Evet arkadaşlar. Köpeğim nerede? Şahin ne yaptın sen buna? Emir.
Ha.
Ne yaptın sen bunu? He?
Aldım.
Eve mi götürüyorum bakayım? Ne, neredesin kızım sen? Sen ne yapıyorsun?
Kilo.
Gir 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 içeri. Gel. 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 Gel gel. Oğlum kalksana. Gel gel gel. Şöyle olsun bak. Ha. Gel. Ha. Gel Şila. Gel. Oo. Nerede?
نه کد نمیده. میگه پیگیری می‌کنم، هر چیزی که بوده پیگیری می‌کنم. یه بار یه کد داد به من، من اون رو یادداشت کردم.
Kızım. Kızım. Ne yapıyorsun? Emir abiyle ne yapıyorsun? Hı? <laughs>
Beni sikiyor. Sikiyor.
Şuna baksana. Dışarı çık bakayım bir şey yapacak mı? Atlayacak mı? Hı?
Tamam.
Ama ne keyifli lan. Bak keyifli lan. Hı, dur, dur, düz dur dur. Hı, düz dur.
Kilo.
Şila. Şila neredesin sen? Neredesin sen Şila? Keyfin yerinde mi? Şu keyfin yerinde mi? Niye buraya çıktın?
Hep saç, hep saç.
Hep, hep saç. Hı. Şila döveyim bunu. Bak bak bak. Şey, dur bak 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 ne yapıyor?
Hayır, hayır, hayır.
Dur dur dur. Seni dövüyorum ben. Kurtarmaya çalışıyor bak şimdi. Döv, döveyim.
Kilo, kilo, kilo.
Döveyim, döveyim Şila. Şila döveyim. Döveyim mi? Döveyim mi? Hı? <laughs>
Hayır. Aferin Şila, aferin.
Ay, hemen korumaya çalışıyor şimdi.
Gel. Amına koyayım. Gel.
<laughs>
Ah. Hayır.
Sen istiyor da istiyor. Atla. Atla.